Herkese merhabalar. Son günlerde hepimizi dehşete düşüren olaylarla karşılaşıyoruz. Gençlerin sokaklarda, sosyal mecralarda taciz ve tehdit edildiklerine, zorbalığa maruz kaldıklarına, maalesef vahşice katledildiklerine şahit oluyoruz. Bu vesileyle hayattan kopartılan kardeşlerimize Allah'tan rahmet, ailelerimize ve milletimize başsağlığı diliyorum. Canımızı yakan, yüreğimizi dağlayan bu olaylara dair devletimiz yoğun bir şekilde çalışmaktadır. Bağımlılık ve dijital zorbalıkla mücadele kapsamında etkin politikaları hayata geçirmek için gayret ediyoruz. Kanunlar aracılığıyla gençleri zararlı içeriklerden uzak tutarken diğer taraftan da çocukları LGBT gibi zehirli propagandalar yapan yayınları ve çizgi film kanallarından korumaya çalışıyoruz. Öte yandan dijital zorbalığı yapanlar tespit edildiği an hemen harekete geçiliyor. Fakat bazı sorunlar vardır ki çözümü için devlet ve milletin yek vücut olması gerekir. Madde bağımlılığı ve dijital tehlikeler gibi milletin bütününü tehdit eden konularda toplumsal bilinç oluşturmak zorundayız. Aile kurumu bu mücadelenin mihenk taşıdır. Güçlü aile, güçlü ve sağlıklı toplumun temelidir. Aksi halde oluşan boşluğun gençliği sürüklediği karanlığı hep birlikte yaşamaktayız. Dijital zorbalığa, sapkın ideolojilere ve her türlü şiddete karşı aile, toplum ve devlet olarak birlik olmalıyız. Siyasetçiler olarak ise üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz. Hiçbir çocuğumuzu, gencimizi, kadınımızı bu kötü zihniyetlere feda edemeyiz. Bu amaçla ilk olarak meclisimizde çocukların korunmasına yönelik bir araştırma komisyonunun kurulması için çalışmalarımızı başlatıyoruz. Ve inşallah daha güçlü bir mücadeleyi hep birlikte sürdüreceğiz.